Hı hı.
E, kitle fonlama ile bir yatırım yapmakla doğrudan kuluçka firmalarından birine yap, yatırım yapılması durumunun e, yani birbirine göre avantajları veya dezavantajları diyebileceğiniz e, ya da kitle fonlamanın uzun vadede e, işte şöyle bir riski olabilir veya daha fazla avantajı olabilir dediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, şöyle düşünmek lazım. En önemli husus e, yatırım yapılacak e, doğru şirketi bulmak. Bu kitle fonlaması, direkt yatırım, G S F yatırımı fark etmeksizin e, burada en önemli unsur bütün yatırım süreçlerinde doğru şirketi bulabilmek. E, kitle fonlaması tarafıyla ilgilendiğimizi düşünecek olursak, o yoldan gittiğimizi farz edecek olursak, e, kitle fonlaması tarafında <clears throat> hem platform hem platformun yatırım komitesi e, bu şirketleri e, bulabilmek, eleyebilmek, değerlendirebilmek adına, e, adına oldukça ciddi bir e, emek harcıyorlar. Diğer taraftan e, bir teknopark içindeki kuluçka şirketlerine yatırım yapma alternatifini gözettiğimizde bir, bir kere orada örneklem küçük olmuş oluyor. Sadece o teknopark içindeki şirketlerle ilgilenmiş oluyoruz. Ee, ve işte doğru şirketi bulabilmek adına doğru kararları verebilir miyiz? Biz bu konuda profesyonel miyiz? Yani doğru değerlendirme metotlarını uyguluyor muyuz sorusunun cevabı belki de burada birazcık eksik kalmış oluyor. Ee, ve tabii ki hem platformun kendi içerisindeki ekipler hem de platform tarafından e, S P K'nın e, yükümlü tuttuğu bir yatırım komitesi var. Yatırım komitesi de e, birçok platformda olduğu gibi e, kendi alanında uzman insanlar. E, böyle bir süzgeçten geçerek gelen bir yatırım alternatifi var. Diğer tarafta e, benim Gökhan olarak şahsi olarak kendimce e, değerlendirme kıstaslarımla e, değerlendirdiğim bir süreç var. Bu ikisi arasında ciddi aslında farklar var. Bir de olayın e, ilk başta birazcık bahsettik. Yatırım sürecinde e, önemli farklılıklar karşımıza çıkıyor. İşte burada yatırımcı sözleşmeleri, pay devirleri, bunun noterden yapılması, ıslak imzalı belgeler, dokümantasyonlar gibi böyle uzun uzadıya bir e, süreçten bahsediyoruz. Bunun da kimi hukuki e, riskleri tabii de tabii ki beraberinde gelmiş oluyor. E, kitle fonlaması tarafında yapılacak yatırım bir E F T veya kredi kartıyla yoluyla e, platform üzerinden rahatlıkla yapılabiliyor. E, sonrasında da bahsettiğim yatırım süreçleri, işte e, sözleşmeler, pay devirleri e, gibi hususlar Merkezi Kayıt Kuruluşu, e, Merkezi Kayıt Kuruluşu da M K K olarak e, kısalttığımız ve aslında e, herkesin yaptığı herhangi bir finansal yatırımın kaydının tutulduğu e, bir devlet kurumu. E, M K K platform ve ilgili şirket e, tarafından yürütülüyor. Burada yatırımcının ekstra bir e, aksiyon olmasına gerek kalmıyor. E, en önemli unsurlardan bir tanesi de yatırım sürecinde e, yalnız kalmıyorsunuz. Bu ne demek? E, yani tek başınıza karar vermek durumunda değilsiniz. İşte e, platformun kampanya sayfasındaki birçok e, veri incelendiğinde sizin kaçırdığınız bir noktayı bir başkası görmüş olabilir. E, bunu girişimciye soru olarak yöneltir. E, bu sorunun cevabı belki sizin yatırım kararınızı olumlu veya olumsuz yönde etkileyebilir. E, çokça insanın bunu incelemiş olması aslında ayrı bir değer.
Riskler tarafına gelecek olursak, e, özellikle startup yatırımcı kendi başına bir risk. Bunu bu ön kabulle ilerlememiz gerekiyor. E, kitle fonlama e, tarafında da hani e, hukuki süreçlerde herhangi bir veyahut da regülasyonun getirdiği e, yapılarda herhangi bir e, art niyet olmadığı sürece çok büyük bir risk e, diğeriyle karşılaştırdığımızda yok gibi. E, şunun gibi şeyler akla gelebiliyor. Hani çok fazla insanın ortak olmuş olması bir e, sıkıntı mıdır? Kimi bakış açısıyla evet bir risk olarak kabul edilebilir. E, projenin durumuna göre belki de e, ileride bir halka arz durumu söz konusu olacak olsa onun bir e, temel yapısı e, atılmış oluyor.